Neden öğretmen olmayı seçtik? Tabii ki parası için değil. Hayatımız boyunca aynı şeyleri sıkılmadan tekrar, tekrar, tekrar anlattıktan sonra girdiğimiz yaz tatilleri için hiç değil. Emin olun ki geceler boyu süren çalışmalar için değil. Sınav okumak, planlamak, toplantılar yapmak, nöbet tutmak ve sürekli beklemek içinse hiç değil. Bazı özel anlar için öğretmen olmayı seçtik. Çocukların kalplerine girip onlara enerji verdiğimiz anlar için, onları dinlediğimiz ve dertlerine ortak olduğumuz anlar için, söylediğimiz bir kelimenin utangaç bir çocuğun içinde bir kıvılcım yarattığı ve bu kıvılcımın herkesi sardığı o özel anlar için öğretmen olmayı seçtik. Onların geleceklerini bambaşka şekillendirir, önlerindeki engelleri kaldırır ve öğrenmenin yaşam boyu sürdüğünü onlara gösteririz. Ve bunu hep birlikte yaparız. Öğretmenler, aileler ve yöneticiler. Biz öğretmenliği işte bu sihirli anlar için yaparız. O utangaç çocuğun veya o hayat dolu çocuğun, yani her çocuğun sınırsız bir potansiyeli olduğuna, onların öğrenmekte ve büyümekte sınırlarının olmadığına inanırız. Teşekkürler öğretmenim.